Merhaba, biz Teknotürk.
Merhaba, biz Teknotürk.
Merhaba, ben Sümeyye Ceylan, Teknotürk takımının kaptanıyım.
Merhaba, ben Didem Lara Çetin, Teknotürk takımının üyesiyim.
Merhaba, ben Elif Gün, Teknotürk takımının üyesiyim.
Merhaba, ben Ayşe Feyza Çelik, Teknotürk takımının üyesiyim. Bir proje geliştirilirken anlaşmazlık ve aksiliklerin çıkması oldukça normal ve olağan bir durumdur. Önemli olan bu süreci kimseyi kırmadan ve incitmeden aynı zamanda takımın yararına olacak şekilde çözebilmektir.
Örneğin takımımızdan aynı görevi üstlendiğini düşünen iki arkadaşımız da aynı işi yaptı ve doğal olarak ortaya iki farklı sonuç çıktı. Bu hem zaman kaybına hem de motivasyonumuzun düşmesine neden oldu.
Böyle bir durumda önce hangi durumun iletişim kopukluğuna neden olduğunu tartışır ve daha sonrasında iki projenin de en iyi yanlarını alır ve ortaya mükemmel bir proje çıkarırız. Bu şekilde hem daha hızlı bir şekilde ilerleme kaydeder hem de mükemmel bir motive kaynağı oluşturmuş oluruz.
Ya da sunuma bir saat kala internet bağlantısı kesilecek olursa ilk anda biraz tedirgin olabiliriz. Ancak hemen sorunu çözmek üzere başka bir çözüm yolu arayışına gireriz. Uygulamamızı çevrim dışı çalışacak bir şekilde yedeklemiş olur veya önceden hazırladığımız yedek tanıtım videosunu devreye sokarız. Gerekirse internet olmadan kendimiz sunumumuzu etkili bir şekilde yaparız.
Böyle bir durumda pes etmek yerine pratik düşünerek ilerlememiz hem bizi rahatlatır hem de jürinin karşısında kendimize olan güvenimizi gösterir.